Selamünaleyküm.
Sizden biriniz din kardeşine rastladığında ona selam versin. Ve aleykümselam.
Seninle yürüyebilir miyim? Bu halin beni çok etkiledi.
Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer. Çünkü kendisi için her hali bir hayır olur. Böylesi bir durum ancak Müslümanda vardır.
Yaşantınla beni biraz aydınlatır mısın?
Namaz nurdur, sadaka burhandır, sabır ziyadır. Kur'an da senin lehinde ya da aleyhinde bir delildir.
Peki bu dediklerini yapmam ne işe yarayacak?
Kim İslamiyet daha güzel olsun diye uğraşırsa o kişi Allah yolunda.
Sorulara böyle cevap verince sana kızmıyorlar mı?
Asil yiğit güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiğinde öfkesine hakim olandır.
Böyle bir davranışa nasıl sahip oldun?
Kendisini doğrudan ilgilendirmeyen şeyler terk ettiği kişinin iyi bir Müslüman oluşundandır.
Of of, böyle bir dünyada Allah'ın istediği bir kul nasıl olunur ki?
Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol.
Sözlerin gerçekten insanı etkiliyor.
Güzel söz sadakadır.